Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Ağayev. Azerbaycan'dan geldim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Tansiyon rahatsızlığım var idi. 10 senedir kalp çarpıntılarım var idi.
Bu rahatsızlıklar sizi nasıl etkiliyordu?
Baş dönməsi oluyordu, çarpıntılar oluyordu, rahatsız oluyordum.
Peki tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Gördüm. Ama hiçbir faydası olmadı. Sizin burada bir aydır bu şifalı bitkileri kullandığımdan sonra rahatladım.
Bir ay hangi ürünlerden kullandınız?
Beyin destek seti kullandım. Bir de tansiyon ilacları kullandım. Bir ay kullandım. Şimdi baş dönmem kesti, çarpıntılar yok. Rahatladım yani.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.